Bu kadar hızlı bir dijitalleşme, hızlı çapraz bir denetim. E, artı burada devletimiz artık akıllı zekayı da kullanıyor. Bunu açık açık e, Sayın Maliye Bakanımız da belirtti. E, burada artık herkes ayağını denk almak zorunda kalacak, öyle söyleyeyim. Yani eskiden olduğu gibi işte e, biz iki tane kontrat yapalım, bir tanesi gerçekte olsun, bir tanesi olmasın vesaire gibi e, şeylerin önüne de geçilmiş olacak. E, burada mesela kira kontratlarında e, işte bu imza benim değil, amaç hani e, süreci baltalamak, oyalamak da olabilir. Bu dijitalleşmede E-Devlet üzerinde girilen kira kontratlarında bunun da önüne geçilmesi amaçlanıyor. Yani işte her, her iki taraf da bu durumdan haberdar olacak. Yani ben bilmiyorum, bu işte ben bunu imzalamadım diyemeyecek. E, sistem üzerinden denetim gelecek. E, bir de e, burada arkadaşlar en önemlisi kira kontratı gerçeğe uygun yapılması.